Evet, bugün Trendyol'dan aldığımız Arzum e, çelik çaydanlık setini tanıtmaya çalışacağız. Evet, şu dört rengi var. Biz bundan aldık. Evet. Alt ısıtma tabakası. Şöyle kısa bir kablosu var. Niye bu kadar kısaysa. Evet. Sadece kapağın iç tarafı plastik. Üst çaydanlık. Süzgeci. Ee, kullanıcı yorumlarında içi çelik mi diye soran olmuş. Evet, Trendyol'da incelediğimde tamamen çelik. Plastik falan değil yani. Evet. Şuradan da alt çaydanlığı bayağı büyük. Yani kalabalık aileler için ideal diyebiliriz bu büyüklük. Evet, böyle de süzgecin içine geçiriyoruz. Süzgeci de bayağı kaliteli bir şeye benziyor. Böyle de kapağını kapatıyoruz. Çaydanlığımız böyle tamamlanmış oluyor. Yalnız bu kablosu niye bu kadar kısa? Acaba uzatması var mı bilemiyorum. Bir saniye. Size yanıltmış olmayayım. Belki vardır altında bir şey. Heh, evet. Burası kablo toplama haznesi. Ve yaklaşık bir metrede kablo uzunluğu var. Görüldüğü üzere. Ee, özelliklerine gelelim. Susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi, komple paslanmaz çelik, yüzde doksan enerji tasarrufu diyor. Ee, bir alt çaydanlık bir sekiz litre, üst sıfır yedi, iki bin yüz watt enerji harcıyor. üç yıl garantisi var. Şurada da evet, mini bir kullanma kılavuzu var. Aletimiz böyle bir şey. İçinde bir de garanti belgesi var. Onu da göstermiyor. Evet, telefonla çekim yapalım.
Sıkıntı var. Allah Allah. Ee, kutusunda üç yıl garanti yazıyor. He. Ee, üç artı bir ek garanti için ürününüzü ister arzum nokta com nokta tr'den isterseniz de Arzurum en kolay yoldan Arzum seninle uygulamamızdan kayıt edebilirsiniz diyor. dört yıl için garanti ürününüzü kaydedin diyor. Evet. Böyle bir aletimiz oldu. Ee, şurada da çalıştırma şeyi var. Isınınca kendisini kısıyormuş bu arada. Yani çay demleyince, ısınınca kendisini kısma özelliği de var. İzlediğiniz için teşekkürler.